Hadi bakalım hayırlı olsun. Daha önce durdum burada. Mevzuyu biliyorsun.
İyi de baba o zaman yanında şükufe vardı ya. Ben şimdi tek başım, ben bu kadar orronla baş edemem açık söyleyeyim ha. Zaten babacığım en iyisi herkes kendi yerine geçsin. Olma mı ya la?
Ya benden olma, Muazzez'den doğma faydasız. Ulan insan kendi dükkanına komplo kurar mı be? Ya tutsaydı? Şükufe nasıl bakacaktı benim suratıma? Mahcup olacaktı kız.
Ya babacığım, şükufe mantıcıyı bırakınca ben zaten itiraf edip sizin ikinizi yüzleştirirdim ya. Bir de yani zalim bir niyet eder, niyet eyler miyim hiç? Ha, madem öyle kuru yemişçi de ben durayım, sen burada dur. Bu olmamı değişelim.
Sen önce şu kafanı değiştir. Bana bak, bu dükkan zarar ederse mantıcıyı aşevi yaparım ona göre.
Merhaba beyefendi. Ben bu renkten ip istiyorum.
Bordo da bordonun hangi tonu acaba? Ya ablacığım geliyorum böyle adres soruyor gibi. Ne renk bu ya? Gadasını aldığım bordo mu? Paris Saint Germain mi? Yavru ağzı mı? Anne sütü mü? Ne ya bu? Al. Üzerimdeki rengin aynısını vereyim, aynı giyinelim hadi.
Olmaz, ben bu renkten istiyorum.
Seni şişlerim ha, seni şişlerim ha.
Manyak mısın, nesin ya sen?
Niye öyle buradan?
Ya evde benim çok üstüme düşüyorlar ya.
Ya Zekai sen sakın birinin üzerine düşme tamam mı? Yani bir yerden atlama.
Ya düz tavşanım ben niye atlayayım ya? Bak hem ben atlasam da bana bir şey olmaz. Çok elastik bir bedene sahibim ben. İstesem atlarım yani. Bak vallahi göstereyim mi? Diyebilirim.
Yok yok.
Niye ya atlayayım?
Yok vallahi boş ver ya.
Tarzan şu ana kadar herhangi bir intihar girişiminde girişmedi. Demek ki ölmek istemiyor. Tara! Sakat kalmak istiyor.
Ay aşkım sen gene de dikkat et çocuğa ya. Sakat kalayım derken ölür mölür Allah korusun. Sağ salim getirsen onu eve. Heh.
Ama gidemem ki şimdi yanında aşk yaşıyor çocuk. Hem belki aşk yaşarken vazgeçer intihar etmekten. Tara! Gördü beni.
Tavşanım az bekle ben geliyorum.
Tarzan bu tarafa doğru geliyor. Taram geldi gördü bağla. Kapattım.
Hayırdır enişte? Ablamsız böyle con con mekanlarda takılıyor. Ne ayak?
De ayak. 40 ayak. De ayak 40 ayak. Evet, tabii canım ben de böyle gezeyim geleyim dedim. Tarzan da buralardaydı. Zekai bak.
Ben senin abin sayılırım. Eğer bir derdin olursa çekinmeden bana söyleyebilirsin. Sakın öyle aptalca şeyler falan yapayım deme.
Ya enişte ben nasıl aptallık yapayım Allah aşkına ya? Bak bendeki bu kafa İsviçre'deki bilim adamlarında bile yok. Gerçi onlar aptalca şeyler yapıyorlar ama olsun. Bak bir de enişte sen benim abim abim sayılma ne olursun ya. Enişteliğin hocalığın yetiyor zaten, daha fazla üstüme gelme. Vallahi toplum içinde isyan ederim ha, haberin olsun.
Tamam. Tamam sayılmıyorum abim falan. Tamam. Bütün bu olanlar da sayılmasın. Senin hesap da benden. Köfte var yaşadın. Bana bak akşam eve geç gelme bak. İtfaiyeyi ararız ha. Sardır Mürsel.
Vay arkadaş, herkes bana iyi davranıp ileride abaküs gibi kafamın mükafatlarından yararlanmak için yatırım yapıyor ha. Neyse sen neden bahsediyordun? Böğürtlen diyordun. Al bakayım.
Zekayı yemeyeceğim.
Biraderim, burada bekleme yapamazsın. Biraz ileri al.
Allah Allah. O zaman sen birazcık geri git. Aynı şey.
Lütfen zorluk çıkarma kardeşim, hadi.
Şimdi aga bak motorcu zorluk çıkarmaz tamam mı? Çünkü zaten motorcu zor bir adamdır yani. Şimdi ben sana Allah korusun şimdi motorla çarparım falan kazayla.
Tehdit mi ediyorsun lan sen beni?
Ne diyorsun lan ne olacak? Çopuna güvenme oğlum. Allah'ına güven iblis.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Sen bittin oğlum.
Yürü!
Sen bittin lan bittin.
İyi akşamlar benim biricik geniş ailem.
İyi akşamlar.
Oğlum.
Size happy topu sevgi getirdim.
Abi, günün nasıl geçti? Sana altın taktılar mı?
Senin kocanı yırtarım.
Gel oğlum otur sofraya gel.
Ya yok dedeciğim ben gideyim banyoya, yıkanayım da bir iyice arınayım ya. Benim ciğerime yün kaçmış. O ne kadar gürültü ya, o ne kadar kadın ya. 4'te 3'üm orlon. Kazağım hariç. Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun size.
Lan gavur oğlan otur da oturduğun yerde doğru dürüst bir şeyler ye. Kuş gibi ne öyle bir çinge yiyip yiyip kalkıyorsun, yiyip yiyip kalkıyorsun. Rejim yapacağım diye bir yerlerde yığılıp kalacaksın.
Bir yere değil sadece önüne yığılmış şuraya bak.
Kudüs'e. Yoksa sen Makbule'yle gençlik yıllarını yad ettin de öyle mi gaza geldin ha?
Ya Muazzez, ben gençliğimde de böyle etli topluydum zaten ya. Aa. Baksana şu halime.
Ulan
Aşkiton, ne yapıyorsun burada? Bak kaç gündür ne güzel efendi gibi gelip beni işten alıyordun. Neden seriyi bozmak? Hayır neden bir rekora imza atmamak?
kavga değdim meşkitom ya.
Aa!
Tabii herifin birine var ya nasıl daldım böyle. Anası geldi, dayısı geldi, eniştesi geldi. Uuu böyle doluştular sülalecek. Ama var ya elim yettiğince böyle aile saadetleri nasıl bozuyorum Seva. Aa, po, po, po. Oo. Motorcu adama sataşıyorlar hacı.
Dur bakalım ne yapıyorlarmış. Ah!
Kızım ne yapıyorsun sen ya? Erkek adamın yara bandı çekilir mi Seva?
Ya aşkitom ya. Daha önce de birkaç kere hani şey yapmıştın ya böyle benim ilgimi çekmek için. O bebeğim. Yalandan dövüşmüş gibi yapıp bu yara bandını takmıştın ya. Sonra gerçi ben seni dövüp daha çok etkilenmiştim ya. Bu sefer doğru mu söylüyorsun diye kontrol edeyim dedim.
Ama şimdi inandın değil mi yaralandığıma?
İnandım.
Eyvallah. Seva, bildiğim böyle çok güzel bir bayır var ya tam tepesine çıkalım, oradan aşağı salınalım.
Aşkitom tamam da bir şey isteyeceğim senden. Bak bir kereliğine. Ne olur bir kereliğine ben kullanabilir miyim? Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Bak lacivert tuttum Allah bilir.
Şşt, haddini bil kadın, alo. Geç bakayım başarılı erkeğin arkasına. Geç. Sana bir de şöyle bir güzellik yapayım. Atom Seva.
Uçur beni aşkım. Götür beni romantik diyarlara.
Yalnız Seva.
Ne?
Ya benzin bitmek üzere ha. Yarı yarıya çekeriz değil mi?
Ya aşkım gerizekalı gerizekalı konuşma. Konsantre ol. Romantizmi bozmasana be. Darp enerjisiyle yürütürüm seni hadi.